Diğer bir hadis. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el hikmetü, hikmet. Hikmet ilim manasına geliyor. İlme ve Allah'ın rızasına uygun amel etme, ilimle amel etme manasına geliyor. Faydalı sözler manasına geliyor ve Kur'an'la beraber kullanıldığında hadis manasına geliyor. Kur'an-ı Kerim'in tefsiri, izahı manasına geliyor. Hikmet çok değişik manalara gelen bir kelime. Tabi daha sonra bu felsefe manasına kullanılır. Hikmetül Yunan deyince Yunan felsefesi demek. El hikmetü en geniş manasıyla ilim arkadaşlar. Tabi biz burada faydalı ilimden bahsediyoruz. Tezidü şerife şerefe. Değerli insana değer katar. Ya ben ilmi ne yapacağım? Ben zaten değerli bir insanım yani. Ne bakımdan değerliyse artık. Mevki bakımından mı, mal mülk bakımından mı, soy sop bakımından mı diyelim. Böyle bir değeri var. Değerli insana ilim değer katar. Hem de ne demişler? Rutbetül ilim a'ler rutebi. İlim rütbesi rütbelerin en yükseğidir. İlim rütbesi rütbelerin en yükseğidir değerli müminler. Bir insan hangi mevkide, hangi makamda olursa olsun, özellikle idarecilik makamı vesaire, insanın parası da gider, makamı da gider ama bir insanın hasta arıza ayrı. Efendim müftüdür, kadıdır, vaizdir, şeyhülislam'dır. Görevi bitse ilim aynen duruyor. Ama bir kaymakamı görevden aldın, bitti iş. Onun kıymeti o makamda bulunmasıyla iyiydi. Başka bir şey olmaz. Evet, ilim kısmı ayrı tabii. Terfa'ul abdel memlûke, köle olan bir kulu kaldırır, yükseltir. Hatta tuclisehu mecalisel mülûki, onu idarecilerin daha üstünde, evet, kralların mevkiinde ve daha üstünde oturtur diyor. Buna değişik örnekler var tabiinden özellikle değerli müminler. Birisi diyor ki köle.
Beni diyor sahibim diyor azat etti diyor. Dedi ki serbestsin, hürsün. Ne yapayım ben, ne iş tutayım, hangi mesleğe gireyim diye düşündüm düşündüm. Diyor ilim yoluna girdim. Bak ilim yoluna girdim diyor. Kısa bir süre sonra Allah bana öyle ilim nasip etti ki vali diyor benim görmem mümkün değil. Ben ziyaretine gitsem beni almazdı diyor. Ben de diyor ona ibret olsun diye beni görmek istedi diyor. Belki bir şey sormak, belki duasını almak için. O kadar duyuluyor ki vali diyor kabul etmedim diyor. Ya bir ders vermek için. Evet değerli müminler, ilim işte bu. Hele de o ilimde demin söylediğimiz gibi amel ediyor ve başkalarına da öğretiyorsa, Yüce Rabbimiz anlattıklarımızı anlamayı ve gereğince amel etmeyi bizlere nasip eylesin. Günahlarımızı affetsin, kusurlarımızı bağışlasın.